O beylerin, paşaların, bütün efendim kodamanlar helak oldu Nuh tufanında. Yeni bir helak geliyor. Helakın sebebi şu ana kadar. Madem ki Allah yarattı diye itikad ediyoruz, Allah da ömrü veren de, hayatı veren de, alan da Allah'tır diye biliyoruz. İtikadımız o. Andolsun diyor Cenab-ı Allah, yemin ediyor. Sizden önceki nice nesilleri, peygamberleri kendilerine apaçık delil getirdi de yine inanmadı, inkar etti, zulmettiler onlara, peygamberlerine. Kimini taşladılar, kimini öldürdüler, kimini kovdular, kimini sövdüler. Helak ettik. Zaten inanacak değillerdi. İbret alın diyor Cenab-ı Allah. İbret alın. Biz böyle cezalandırdık. Spor olsun diye anlatmıyor. Size de başınıza gelebilir diyor. Size gönderdiğim uyarıcılara, Allah'a çağıranlara iman edin, itikad edin.